Kardeşlerim merhaba. Kur'an'ın Allah'tan geldiğini nereden biliyoruz? Ve Kur'an'ın üstün özellikleri nelerdir? Konulu video serimizin 3. videosuyla karşınızdayım. İnşallah bu videoda Kur'an'ın savaşla ilgili açıklamalarını konuşmak istiyorum. Neden bu konuyu seçtik? Çünkü gerek ateistlerin, gerek Kur'an'ın Allah'tan gelmiş bir kitap olamayacağını söyleyen diğer grupların Kur'an'ı en sert eleştirdiği konulardan biri savaş konusu. Bu arkadaşlar şu iddiada bulunuyorlar. Kur'an'ın barışı değil, savaşı teşvik eden bir kitap olduğunu, İslam'ın terör ve vahşet dini olduğunu savunuyorlar. Hem bu konuyu işleyeceğiz hem de onların bu iddialarından örnekler vererek neden bu iddialarının geçersiz olduğunu inşallah göstermeye çalışacağız. Yine onların en çok kullandığı ayetlerden biriyle ben başlamak istiyorum. Hac suresinin 39. ayetinde şöyle bir okuma yapıyor bu arkadaşlar. İnananlara savaşma izni verildi. Ayeti bütün olarak okuyalım. Gerçekte olan şu: zulmedilerek kendilerine savaş açılanlara izin verilmiştir. Allah onları desteklemeye elbette kadirdir. Ayette gördüğümüz gibi zulme uğrayan, kendisine savaş açılan bir topluluğa Allah'ın savunma savaşı izni verdiğini, bu ayette kesinlikle herhangi bir saldırı savaşından bahsedilmediğini görüyoruz. Ayetin öncesini ve sonrasını görmeyerek ortasından bir parça alındığını, bir samimiyetsizlik örneği sergilendiğini ve bambaşka bir anlam oluşturulduğuna tanık oluyoruz. Buna benzer bir çarpıtmayı Bakara suresinin 190. ayetinde de görüyoruz. Şöyle bir okuma yapıyorlar. Allah yolunda savaşın. Ayete böyle baktığınızda gerçekten saldırıyı, savaşı teşvik eden bir mana varmış gibi bir görünüm var. Ayetin bütününe bakalım tekrar, ayeti anlayabilmek için. Sizinle savaşanlarla Allah yolunda savaşın. Saldırgan olmayın. Allah saldırganları sevmez. Evet, yine ayetin başına sonuna bütün olarak baktığımızda yine savaşa uğrayan taraf olduğumuzu, bir saldırı savaşının söz konusu olmadığını görüyoruz. Zulme uğrayan taraf olduğumuzu görüyoruz. Böyle bir durumda vatanı, malı, ailesi, canı tehlikeye giren herkes, düşmanca saldırıya uğrayan herkes elbette düşmanı çiçekle karşılamaz. Gel beni öldür demez. Kendini elinden geldiğince savunur. Kur'an'ın bu anlamda savunma savaşına izin vermesi oldukça doğaldır. Her insan zaten bunu yapar. Ayetin sonundaki ifadeye de ben dikkat çekmek istiyorum. Allah saldırganları sevmez, saldırgan olmayın ifadesi. Ayetin sonundaki bu ifade oldukça önemli. Çünkü savunma savaşına izin vermesine rağmen Kur'an'ın eğer üstün duruma geçersek, savunma pozisyonunda da üstün duruma geçersek saldırganlaşmamayı, karşı tarafa zulmetmemeyi söylemesi, Allah'ın saldırganları da sevmeyeceğini söylemesi, böyle bir ayetin sonuna, savunma savaşına izin veren bir ayetin sonunda yine saldırganlığı da yasaklaması oldukça önemli. Bizim savaş koşulunda dahi barışı ön plana çıkaran bir anlam gördüğümüz bu ayeti karşı taraf Kur'an'ı savaşı teşvik eden bir kitapmış gibi gösterirken delil olarak kullanıyor. Aynı ayete bakıyoruz. Biz savaş koşulunda dahi barışı görüyoruz. Onlarsa ayetin başını sonunu keserek Allah yolunda savaşma ifadesinden yola çıkarak bir saldırıyı görüyorlar. Kimin daha samimi olduğunu, kimin konuya objektif yaklaşabildiğini sizin takdirinize yine bırakıyoruz. Bazen de şöyle bir okuma yapıyor bu arkadaşlar. Ayeti bütün olarak ele almalarına rağmen bir önceki ve bir sonraki ayetten konuyu kopararak bambaşka bir anlam çıkardıklarını görüyoruz. Bu anlamda ateistlerin bayrak ayeti diyebileceğimiz Tövbe suresi 5. ayet örnek verebilirim. Bu ayette bu arkadaşlar müşrikleri bulduğunuz yerde öldürün şeklinde bir okuma yapıyorlar. Haklı olarak, çünkü gerçekten bu ayete baktığınızda böyle bir anlam çıkıyor. Fakat bir önceki ayet olan 4. ayet ve bir sonraki ayet olan 6. ayetle birlikte konuyu okuduğumuzda yine Tövbe suresinin başından itibaren de bu anlamda okumanızı tavsiye ederim. Konunun 4. ayete bakarsanız kendileriyle anlaşma yapan bir topluluktan, bir sözleşmeden bahsedildiğini görüyoruz. Bu sözleşmeye uyanların da herhangi bir saldırıya, herhangi bir müdahaleye uğramayacağını görüyoruz. Yine 6. ayette savaş koşulunda olmamıza rağmen düşmanın bizden geçiş emniyeti isterse Allah'ın geçiş emniyeti sağlamamızı istediğini görüyoruz. Yani 6. ayete dikkat çekiyorum. Savaş koşulunda dahi düşmana geçiş emniyeti isterse, barışa bir eğilim görürsek geçiş emniyeti sağlamamız, yol vermemiz isteniyor. Bundan daha barışçıl, savaş koşulunda dahi barışı ön plana çıkaran bir hüküm, bir emir olabilir mi diye soruyorum. Şunu da belirtmek lazım. Evet, Kur'an saldırı savaşına kesinlikle izin vermiyor. Sadece savunma amaçlı savaşa izin veriyor. Savunma amaçlı savaşta dahi Bakara 190. ayette olduğu gibi aşırıya kaçmayı yasaklıyor. Evet, hayran oluyoruz bu ayetlere. Şöyle bir istisna var. Nisa suresi 75, Hud suresi 116 ve Şura suresi 42. ayete baktığımızda Kur'an'ın zulme uğrayan mazlum toplulukların da yanında olmamızı istediği ve gerekirse savaşa kadar varan müdahaleyi üzerimize sorumluluk olarak yüklediğini görüyoruz. Yani ben namazımı kıldım, orucumu tuttum, hacca gittim, ben Müslümanım demekle Kur'an'a göre olay bitmez. Zulme uğrayan bir topluluk varsa, zulme uğrayan bir insan varsa onu desteklemek Hud 116, Şura 42, Nisa 75. ayetlerinde görüyoruz ki inananlara farzdır. Zulme sessiz kalamayız. Bu anlamda savunma savaşına bir ek olarak böyle bir saldırı savaşına izin verildiğini, bunun da son derece önemli olduğu, dünyada barışı sağlamak adına önemli olduğunu görüyoruz. Konuyla ilgili önemli bir ayet daha okumak istiyorum. Enfal suresinin 61. ayeti yine savaş konusunda bir önem taşıyor. Ayeti okuyalım. Onlar barışa eğilim gösterirlerse sen de ona eğilim göster. Allah işitendir, bilendir. Yine savaş koşulunda karşı tarafın barışa eğilim gösterdiğinde, yani saldırıya son verip barışa bir eğilim gösterdiğinde bizim de barışa eğilim göstermemizi ve savaşı sonlandırmamız isteniyor. Bu da bu konuda önemli bir ayetti. Yine Maide suresinin 32. ayetine bakarsanız Kur'an masum bir insanı öldürmeyi tüm insanlığı öldürmekle eş tutar. Masum bir insanın canını kurtarmayı da tüm insanlığın canını kurtarmakla eş tutar. Bundan daha barışçıl bir emir, bundan daha güzel bir söz olabilir mi? Mümtehine suresinin 8. ayeti yine oldukça önemli. Ayeti okumak istiyorum. Allah din uğruna sizinle savaşmayan ve sizi yurdunuzdan çıkarmayan kimselere iyilik yapmanızı ve adaletli davranmanızı yasaklamaz. Allah adaletli davrananları sever. Ayette görüyoruz ki saldırıya uğramıyorsak, zulme uğramıyorsak veya bizi yurdumuzdan sürmüyorsa o topluluğa adaletli davranmak ve iyilik yapmaktan bahsediliyor. Ve ayetin sonunda da Allah adaletli davrananları sever ifadesi oldukça güzel, oldukça anlamlı. Yani bir topluluğun ateist, Budist, Yahudi, Hristiyan veya herhangi bir dini takip ediyor olması ona saldırma hakkını bize vermiyor. Karşı taraf bize saldırmıyorsa onlarla barış içinde yaşamalı, adaletli davranmalıyız. Bu önemli. Bu ayetlere genel olarak baktığımızda Kur'an'ın Allah'tan geldiğine dair, savaş koşullarında dahi barışı ön plana çıkardığına dair çok güçlü ayetler ben görüyorum açıkçası. Görmek isteyenler için veya görmeyi hak edenler için diyelim, konu gerçekten açıkça ortada. Tarihe baktığımızda İslam'ı yaymak adı altında, Fetih Savaşı adı altında birçok saldırı savaşı düzenlendiğine de tanık oluyoruz. Tüm bu ayetlerden yola çıkarak şunu söyleyebiliriz ki, dini yaymak gibi bir gerekçe saldırıyı, fetihi meşru kılmaz. Kur'an'a göre bu zalimliktir. Özellikle Peygamberimize bu konuda atılmış birçok iftira olduğunu, Peygamberimizin saldırı savaşlarına dair hadisler, rivayetler olduğunu biliyoruz. Şunu söylüyoruz ki Peygamberimiz kesinlikle herhangi bir topluluğa saldırı savaşında bulunmamıştır. Sadece ve sadece savunma amaçlı savaşmıştır. Bu anlamda Beni Kureyze katliamı olarak bilinen Yahudi katliamı meşhurdur. Bu da yine atılmış iftiralardan biridir. Toplumumuzda da atalarımızın yaptığı fetih savaşlarıyla, saldırı savaşlarıyla övünüldüğünü biliyoruz. Başka toplumlar yaptığında işgal denilen savaşlar nedense bizim atalarımız yapınca bir anda fetih başlığıyla sevimli gösterilmeye çalışılıyor. Kur'an'a göre dinde zorlama yoktur. Dini yaymak gibi bir gerekçe bir topluluğa saldırmayı kesinlikle meşru kılmaz arkadaşlar. Toplumumuzda en çok kabul gören bir rivayeti ben burada biraz eleştirmek istiyorum. Biliyorsunuz İstanbul'un fethiyle ilgili Peygamberimizin bir müjde verdiği iddia ediliyor ve bu hadisi biraz incelemek istiyorum. Bu hadis nerede geçiyor? Öncelikle hadisi de söylemek, hatırlatmak istiyorum. Hadis şu şekilde: Peygamberimiz sözde demiş ki İstanbul mutlaka fethedilecek. Onun fetheden komutan ne güzel komutan, fetheden asker ne güzel askerdir. Hadis bu şekilde. Bu hadisin nerede geçtiğine baktığımızda onların sahih olarak kabul ettiği Buhari ve Müslim gibi kitaplarda dahi bu hadisin geçmediğini görüyoruz. Yani Buhari ve Müslim de bu hadisi güvenilir bulmayarak kitaplarına almamışlar. Peki bu hadis nerede geçiyor? Bu hadis Ahmet bin Hanbel'in hadis kitabında geçiyor. Bu hadisi incelediğimizde hadisin bize geliş zincirini, hadisler kulaktan kulağa oyunu gibi kulaktan kulağa böyle zincir şeklinde gelirler, güvenilir değildirler. Bu hadisi incelediğimizde bu hadisi ilk duyan kişinin Bişir el-Hasami adında bir adam olduğunu görüyoruz. Zincir şu şekilde devam ediyor. Kime söyleyecek bu önemli olayı? Tabii ki oğlu Abdullah bin Bişir. Ona söyleyecek. Ondan Velid bin Muğire, ondan Zeyd bin Hubab kanalıyla bu şekilde bize kadar geliyor. Arkadaşlar burada bu hadis zincirinin ilk halkası olan Bişir el-Hasami'den biraz bahsetmek istiyorum. Bu arkadaştan gelen, bu adamdan gelen çok ilginçtir ki başka hiçbir rivayet, hiçbir hadis yok. Bu adamdan gelen tek haber İstanbul'un fethi gibi önemli bir olay. Ne kadar güvenilir olabileceğini, bu rivayetin ne kadar güvenebileceğimizi sizin takdirinize bırakıyorum. Neden bu İstanbul'un fethi örneğinden biraz bahsetmek istedim? Şöyle söylemeliyim. Toplumumuzun neredeyse tamamına yakınının kabul ettiği bir rivayet, hatta din adamlarının tamamına yakınının kabul ettiği, gerçekten Peygamberimizin böyle bir müjde verdiğini kabul ettiği bir olay dahi uydurma olabiliyor. Dolayısıyla hadislere, rivayetlere neden güvenilemeyeceğini, İslam'ın, Peygamberimizin rivayetlerine bakılarak Kur'an'ın veya İslam'ın eleştirilemeyeceğini, Peygamberimize bunların atılmış saldırı savaşı niteliğindeyse eğer rivayet, iftiralar olduğunu ben göstermek için bu örneği vermek istedim. Ateistlerin ve İslam'ın terör ve vahşet dini olduğu iddiasında olan diğer grupların yine sıklıkla dillendirdiği bir iddiaya da ben cevap vermek istiyorum. Bu arkadaşlar şöyle diyorlar. Dünyadaki savaşlarının çoğu din kaynaklıdır, din sebeplidir diyorlar. Gerçek hayata baktığımızda da dünyadaki savaşlar gerçekten böyle mi? Bunu incelediğimizde bunun böyle olmadığını, bu iddianın da yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda yapılmış bir araştırmadan ben biraz bahsetmek istiyorum. Charles Phillips ve Alan Axelrod'un yaptığı bir araştırma, Savaşların Ansiklopedisi isimli çok kapsamlı bir çalışma var. Buraya bakabilirsiniz. Bu ansiklopedide 1763 adet savaş listelenmiş. Bu savaşların sadece 123 tanesinin din kaynaklı olduğunu görüyoruz. Yani %7'den bile düşük. Ve bu savaşlarda ölen insan sayısının da toplam savaşlarda ölen insan sayısının %2'sinden bile düşük olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla dünyadaki savaşların din kaynaklı olduğunu söylemek de, çoğunun din kaynaklı olduğunu söylemek de gerçeğe baktığımızda uyuşmayan bir iddia olduğunu söyleyebilirim. İslam'ın terör dini olduğunu söyleyenlerin yaptığı iddialardan birine daha cevap vermek istiyorum. Bu kişiler geçmişte Müslümanların yaptığı zalimliklere bakarak İslam'ı suçluyorlar. Bu da hatalıdır. Çünkü tarihe baktığımızda şunu görüyoruz ki eline güç geçtiğinde masum, mazlum topluluklara zulmetmemiş bir topluluk neredeyse yoktur. Dini inancı ne olursa olsun ateist, Hristiyan, Müslüman, Yahudi, Budist eline güç geçtiğinde nasıl zalimleşebildiklerini tarihte zaten görüyoruz. Yani zalimin dini yoktur, zalim zalimdir arkadaşlar. Bunlara örnek olarak birkaç örnek vermek istiyorum. Fransa'nın Cezayir'de ve birçok Afrika ülkesinde nasıl katliamlar yaptığını biliyoruz. Amerika'nın Vietnam ve Kamboçya'da, yine Amerika'nın yakın tarihte Irak'ta nelere sebep olduğunu, milyonlarca insanın ölümüne sebep olduğunu biliyoruz. Portekiz'in Angola'da, Belçika'nın Ruanda'da neler yaptığını biliyoruz. İngiltere'nin Avustralyalı aborjinlere yaptığı katliamları biliyoruz. Yine İngiltere'nin Hindistan'da, Kenya'da uyguladığı soykırımları biliyoruz. Hırvatların ve Sırpların Boşnaklara yaptığı soykırımı biliyoruz. İspanya'nın Amerika ile birlikte Kızılderililere uyguladıklarını biliyoruz. Örnekler çoğaltılabilir. Bundan ateistler de beri değil. Ateistler de yönetime geçtiğinde, eline güç geçtiğinde tarihte bakıyoruz ki onlar da milyonlarca insanın ölümüne sebep olmuşlar. Örneğin Stalin, Pol Pot, Mao Zedong gibi ateistler de milyonlarca insanın ölümüne sebep olmuş, katliamlarda bulunmuşlar. Yani gerek ateistler, gerek Müslümanlar, gerek Hristiyanlar, gerek Budistler, gerek Yahudiler eline güç geçtiğinde insanlar genellikle tarihe baktığımızda zalim olduklarını görüyoruz. Bu açıdan da İslam'ın teröre sebep olduğu, İslam'ın dünyadaki savaşların en önemli sebeplerinden biri olduğu iddiası gerçeğe baktığımızda uyuşmuyor. Bu videomuzda Kur'an'ın savaşı teşvik eden bir kitap olduğunu iddia edenlerin argümanlarına ve bazı iddialarına cevaplar vermeye çalıştım. Kur'an'ın barışı teşvik ettiği, savaş koşullarında dahi barışı ön plana çıkardığını ve Allah'tan geldiğinin delillerini bize açık şekilde sunduğunu göstermeye çalıştım. Konuyla ilgili daha detaylı bilgi sahibi olmak isteyenler için benim de bu videoyu çekerken faydalandığım çok güzel bir eser, çok güzel bir kitap var. Ben bu kitabı da tavsiye etmek, tanıtmak istiyorum. Hem ateistlerin ve diğer Kur'an'ı bu konuda eleştirenlerin diğer iddialarına da verilmiş cevaplar için konuyu çok daha kapsamlı şekilde, çok sade bir dille ele almış bir kitap var. Bu kitabı okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Mehtap Gözükan'ın, Mehtap Hanım'ın Allah Barışa Çağırır isimli kitabı konuyla ilgili daha detaylı bilgi sahibi olmak isteyenler için tavsiye ediyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bizler bu gerçekleri duyurarak herhangi bir menfaat elde etmiyoruz. Herhangi bir para kazanmıyoruz. Tek dileğimiz Allah'ın rızasını kazanabilmek adına hakikati duyurabilmek. Bu anlamda sizin de böyle videoları paylaşarak desteğinizi bekliyorum. Hakikati Rabbimizin izniyle birlikte duyuralım diyorum. Birlikte çabalayalım. Cehaletle birlikte savaşalım. Okuyalım, öğrenelim, araştıralım ve öğrendiklerimizi insanlara anlatalım. Güzel işler yapanları da bu anlamda doğru bilgiyi yaymak adı altında destekleyelim diyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu paylaşan kardeşlerime şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ve şunu söyleyerek videoyu bitirmek istiyorum. Allah günahlarımızı bağışlasın ve Allah bilgimizi arttırsın. Bol bol dua edelim arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videoda Kur'an'ın üstünlükleri başlıklı video serimizin bir sonraki videosunda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olunuz. Selam ve sevgilerimle.